Bu konuşmada biraz da yaratıcı güçten söz etmek istiyorum. Yaratıcı güç ama hangi bağlamda? Psikiyatrik bağlamda yaratıcı güçten bahsetmek istiyorum. Creativity İngilizcesi yaratıcı gücün. Yaratıcı gücü olan insanların ortak özelliği psikiyatrik anlamda olayların geri planındaki sırrı, gizemi yakalama kabiliyetine sahip olmalarıdır. Sorgulayıcı insanlardır. Ve mesela bir halka resmi çizin. O halka resminden neler görürsünüz? Sıradan insan bir daire der, en fazla bir çember der, bir halka der, kenara bırakır. Ama yaratıcı gücü olan adam der ki, burada tepeden çekilmiş bir Meksikalı'nın fotoğrafı da olabilir der. Vesaire gibi. Yani malum Meksikalılar şey giyiyor ya, şapka giyiyorlar, fötr şapka, hasır şapka, onun resmi olabilir der. Gibi. Çok değişik açılardan konuya yaklaşım gösteriyor yaratıcı gücü olanlar. Yaratıcı güç zekadan bağımlı, zekaya çok bağımlı şeyler değil bunlar. Normal zekadaki bir insanda müthiş yaratıcı güç olabiliyor. Yani olmayan bir şeyi görme kabiliyetine sahip olabiliyor. Normal zekada olsa bile. Bu kimlerde oluyor psikiyatrik bağlamda? Bipolar afektif bozukluğu olanlarda oluyor. Yani yaratıcı güç temin sağlayan genler ile bipolar hastalığa yol açan genlerin bayağı da komşu olduğu ispatlanmış bir gerçek. Demek ki bipolar afektif bozukluğu olanlarda yaratıcı güce sıklıkla rastlayabiliyor. Çok değişik perspektifler kazandırıyor. İnsanoğluna büyük katkısı olan varlıklar bunlar. Büyük roman yazarları, büyük ressamlar, büyük müzisyenler, kompozitörler vesaire vesaire. Bunların birçoğu bipolar afektif bozuklukla ilgili sorunları da olan insanlardır diyebilirim. Van Gogh mesela, büyük ressam. Bunun yaratıcı gücü çok yüksek bir adam. Ondan sonra bunun da psikiyatrik bir profili var. Çok tartışılır. Şizofrendir diyenler var, bipolardır diyenler var ama en yakın psikiyatrik bir tabloda karşımıza geliyor. Bu konuşmadan çıkaracağınız iki sonuç olsun sevgili dinli izleyicilerim. Birincisi, psikiyatrik hastalıklar insanları ıskartaya atmaz. Yani elden ayaktan düşürüp bir köşeye fırlatmaz. Tam tersine psikiyatrik sorunlu olanların bir bölüm, bir özellikleri var ki gerçekten insanlığa büyük katkı sağlayabiliyor. İkinci çıkartmanız gereken şey ise yaratıcı gücü olanların da acı çekebileceğini <laughs> aklınızdan çıkartmayın. Çok büyük ustaların da büyük sorunları olabiliyor.